Erman bahçesine dikmek için çim tohumu almayı planlıyor imiş. Bahçesinin bir haritası varmış ve haritayı kullanarak bahçenin alanının 180 santimetre kare olduğunu hesaplamış. Haritanın ölçeği 1 santimetre eşittir 20 metre imiş. Ölçeğin santimetre kare ya da metre kare türünden olmadığına dikkatinizi çekmek istiyorum. Bunun için bir düzenleme yapmamız gerekecek. Devam edelim. Erman her 400 metrekarelik alana 1 kilogram tohum ekmeyi planlıyor ise bahçenin tamamı için yaklaşık olarak kaç kilogram tohuma ihtiyacı olacaktır demişler. Şimdi soruyu çözmek için öncelikle bahçenin kaç metrekare olduğunu bulmamız gerekiyor. Evet, gelin bahçenin kaç metrekare olduğunu bulalım öncelikle. Erman bir harita kullanmıştı ve bahçenin haritadaki alanının 180 santimetre kare olduğunu hesaplamıştı. Soruda haritanın ölçeğinin, yani haritadaki 1 santimetrenin 20 metreye eşit olduğunu da veriyorlar. Erman'ın hesapladığı alan santimetre kare cinsinden olduğu için öncelikle bunu metre kareye çevirmemiz gerekiyor. 1 santimetre 20 metre ise 1 santimetre karenin kaç metre karelik alanı gösterdiğini bulmak için iki tarafın karesini alabiliriz. Evet, iki tarafın karesini alınca 1'in karesi 1'dir. 1 santimetre kare eşittir. 20'nin karesi ise 400. 400 metrekare olacak. Ne kadar da büyük, hatta devasa bir bahçe, öyle değil mi? Evet, haritadaki bahçenin 1 santimetre karesi gerçekte 400 metrekareye eşdeğer imiş. Bu durumda 180 santimetre karede 1 santimetre kare 400 metrekareye eşit olduğuna göre 400 metrekare bölü 1 santimetre kare yazıyorum. Santimetre kareler birbirini götürünce geriye 180 çarpı 400, evet 180 çarpı 400 metre karedir. Bahçenin haritadaki alanı 180 santimetre kareydi ve haritadaki her bir santimetre karede 400 metrekareye karşılık geldiği için 180 santimetre karenin her biri için 400 metrekare hesap etmemiz gerekiyordu. 180 çarpı 400 metrekare bahçenin gerçek alanı. Evet, her 400 metrekare için 1 kilogram da tohum kullandığımızı biliyoruz, öyle değil mi? Bu durumda bahçenin tamamında, bu arada bu çarpma işlemini yapmamıza gerek kalmayacak. Çünkü kaç kilogram tohum almamız gerektiğini hesaplamak için de 400 metrekareyi kullanacağız. 400 metrekare başına 1 kilogram tohum kullanacağımız için 1 kilogram bölü 400 metrekare olarak yazabiliriz. Bunu yapınca birimler birbirini götürecek. Bu 400 ile buradaki 400 de sadeleşecek ve geriye 180 çarpı 1 kilogram kalacak ve böylece 180 kilogram sonucuna ulaşmış olacağız. Evet, 180 kilogram tohum. Doğru cevap İşte burada. Sınavda böyle bir soruyla karşılaşacak olursanız zaman kısıtlamanız olacak ancak dikkatli olmalısınız. 180 santimetre kareyi görüp de bu santimetre karelerin her biri 400 metrekare olduğuna göre demek istediğim bunun böyle olması gerektiğini anlamak gerekiyor. Çünkü 1 santimetre 20 metreden yola çıkacak olur isek hata yapmış oluruz. Bu yüzden bahçenin alanı 180 çarpı 400 metrekare oluyor. 400 metrekare için 1 kilogram tohum gerekli olduğu için de Erman'ın bahçenin tamamına 180 kilogram tohum kullanması gerekiyor. Gördüğünüz gibi soruyu işlem yapmadan çözmek de mümkün ama biraz dikkatli olmak gerekiyor.